Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Koni, silindir, küre, öğretici sorular 2 ile birlikteyiz. Sıradaki sorumuza bakarsak, şekilde dikdörtgen biçimindeki karton verilmiştir. AB 8 pi birim, BC 4 birim. Bu karton AD ve BC kenarları çakışacak şekilde bir silindir elde ediliyor. Buna göre elde edilen silindirin hacmi kaç birim küptür diye sorulmuş bize. AD ve BC kenarlarını çakıştıracak şekilde kıvırıyormuşum. AD ve BC kenarları çakışacak şekilde kıvırdığımda, yani AD kenarı da BC kenarı da aynı yere denk geliyor. Bu durumda alttaki dairenin çevresi AB kenarına eşit olacağından bir anlamda açılmış silindirin yan yüzü verilmiş bize arkadaşlar burada. Biliyordum ki yarıçapımız R ise buranın uzunluğu 2 pi R idi. O zaman 2 pi R eşittir 8 pi dedim. Her iki tarafı 2 pi'ye bölersem 2 pi'ler gitti, R eşittir. Pi'ler giderse 4 geldi. Demek ki silindirimizin taban yarıçapı da 4'müş, yüksekliği de 4 birimmiş zaten BC'den dolayı. Bu durumda hacim eşittir taban alanı pi r kare çarpı yüksekliğimiz 4. 4'ün karesi 16, 4 ile çarparsak 64 pi gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak, şekilde taban yarıçapı 2 kök 2 birim ve yüksekliği 8 birim olan dik silindir içine kare dik prizma yerleştirilmiştir. Buna göre prizmanın hacmi kaç birim küptür denilmiş bize. Silindirimizin yüksekliği 8 olduğuna göre prizmamızın da yüksekliği 8 birimdir. Bu arada tabanımızın yarıçapı 2 kök 2 birimmiş. Kare dediği için burası diktir dedim. Biliyorum ki dairede çapı gören çevre açı 90 derece olduğu için burası çaptır dedim. Yarıçapımız 2 kök 2 ise çapımız 4 kök 2'dir. O zaman ikizkenar dik üçgen olduğu için 4, 4'tür dedim. O zaman prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanı 4'ün karesi çarpı yüksekliğimiz 8'dir arkadaşlar. 4'ün karesi 16, 8 ile çarparsak 128 arkadaşlar.
Sıradaki sorumuza bakarsak, yarıçapı 5 birim ve yüksekliği 24 pi birim olan bir dik silindir A köşesindeki bir karınca şekildeki gibi yüzeyde bir tam tur atarak D noktasına gidecektir. Buna göre karıncanın alabileceği en kısa yol kaç birimdir diye sorulmuş bize. Biz bu silindiri açtığımızda yan yüzümüz bir dikdörtgen oluyordu. Alt ve üst tabanlarımızda birer daire. Harfleri yerleştirirsek burası A, burası B, burası A. Aynı şekilde burası D, burası C, burası da D'dir diyor bize. Karıncamız A noktasından D noktasına yüzeyde bir tam tur atarak, yani yüzeyden bir kez geçerek gidecekmiş. O zaman alabileceği en kısa yol budur dedim arkadaşlar. Yüksekliğimiz 24 pi'ydi. Buranın uzunluğu da tabanın çevresine eşitti. Yani 2 pi r'di 5. O da 10 pi geldi. Demek ki burası da 10 pi'ymiş. Artık burası bir dik üçgen. Pisagor yaparsam, hatta özel üçgen geleceği için burada 5'in 2 katı 12'nin 2 katı. O zaman 5, 12, 13'ten 13'ün 2 katından 26 pi gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak, taban merkezi O olan silindirde BC 6 birim, CE 2 kök 10 birim, AE 4 birim, AE'miz 4 birimmiş. Olduğuna göre silindirin hacmi kaç birim küptür denilmiş bize. Silindir olduğu için tabana diktir dedim. O zaman öncelikle burada bir Pisagor yaparsam, buraya x deyip 2 kök 10'un karesi eşittir x kare artı 6'nın karesi. Buradan 40 eşittir x kare artı 36. 36'yı diğer tarafa atarsak 4 eşittir x kare. O zaman uzunluk negatif olamayacağı için x'imiz 2'dir. Demek ki burası 2'ymiş. Onun haricinde biliyorum ki bir dairede çapı gören açı 90 derecedir dedim. O zaman buraya R, buraya R deyip bir dik üçgende de şurada Pisagor yaparsam 2R'nin karesi eşittir 2'nin karesi artı 4'ün karesi. 4R kare eşittir 4 artı 16. Buradan 4R kare eşittir 20. Her iki tarafı 4'e bölersek R kare 5. O zaman R'miz de kök 5'tir. Şimdi geldik silindirin hacmini bulmaya. Hacim eşittir taban alanı pi r kare çarpı yükseklik dedim. Kare ile karekök gitti. 5 kere 6'dan 30 pi gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak arkadaşlar, şekildeki 120 derecelik daire dilimi şeklindeki kağıt TA ve TB çakışacak şekilde kıvrılarak dik bir dairesel koni elde ediliyor. TB 6 birim olduğuna göre elde edilen koninin hacmi kaç birim küptür denilmiş bize. Demek ki kıvırarak bir koni elde ediyormuşum.
Yan ayrıtımız, ana doğrumuz 6'ymış. Yarıçapımızı bilmiyoruz. Ama biliyorum ki açık halinde yan yüzde R bölü L alfa bölü 360'tı. R bölü L'miz 6, alfamız 120 bölü 360. 120 ile 360'ı sadeleştirdik. 3. 3 ile 6'yı sadeleştirdik. 2. Buradan yarıçapımız 2 geldi. Demek ki yarıçapımız 2'ymiş. Yüksekliğimizi bulmamız gerekiyor dedim. H ve şu dik üçgende bir Pisagor yaptım. 6'nın karesi eşittir H'ın karesi artı 2'nin karesi. 36 eşittir H kare artı 4. Artı 4 diğer tarafa eksi 4 geçtiği için 32 eşittir H kare dedim. H'ı bulabilmek için her iki tarafın karekökünü alırsam H eşittir 32 16 çarpı 2 olduğu için 16 dışarı çıktı. 4 kök 2. O zaman hacim eşittir dedim. Konilerde taban alanı pi r kare çarpı yükseklik bölü 3 diyorduk. O zaman 2'nin karesi 4, 4 kök 2 ile çarparsak 16 kök 2 pi bölü 3'tür arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.